Şakir, korsanlar diyarı dedin. Evden uzaklaştık uzaklaştık. Düştüğümüz duruma bak. Karton bir kutunun içerisinde hapis kaldık. Korsanların eline düştük. Ne yapacağız şimdi? Sakin ol Canan. Nasıl sakin olayım Şakir? Günlerdir buradayız. Verdikleri bir lokmacık yemek. O da karnımızı doyurmuyor zaten. Ay, annemler nasıl merak etmişlerdir şimdi. Babamsa ortalığı ayağa kaldırmıştır. Bıktım artık. Ben buradan çıkmak istiyorum. Acaba diyorum bir kaçış planı mı yapsak? Hala acaba mı diyorsun Şakir? Hadi hadi düşün. Etrafına iyice bir bak. Günlerdir buradayız. Tamam Canan ama karnım çok aç. Aç karnına da insan hiçbir şey düşünemiyor ki. Bir dakika bir dakika. Yemek geliyor galiba. Sanki yemek gelse ne olacak? Verdikleri de hiçbir şeye benzemiyor ki. Ya da yanında ekmek vermiyorlar. Ah anneciğim, senin kıymetini bilememişiz. Nereden biliyorsun Canan? Belki bu sefer güzel bir yemek çıkar. Geliyor galiba. Ha işte gördün mü? Verdikleri yemeğe bak. Bir tane yumurta, bir tane sarı biber, lahana ve elma. Nankörlük yapma Canan. En azından elmayı yiyebiliriz. Yarımşar yarımşar ama Şakir. Biz inek miyiz? Lahanayı kıtır kıtır mı yiyeceğiz? Ay annem ne güzel bundan kapuska yapardı. Üstüne bir de çiğ yumurta. Çıldırdınız mı siz? Niye bize doğru dürüst yemekler vermiyorsunuz? Canan sus. Kızdıracaksın şimdi milleti. Dikkat dikkat. Renkli şapkalı ve mavi şapkalı yeni gelen çocuklar, sizlere akşam ve öğlen yemeği verilmeyecektir. Anonsu duydun mu Canan? Bize akşam yemeği, öğlen yemeği vermeyeceklermiş. Yani bunları yemek zorundayız. Yemeyeceğim işte Şakir. Bunların yenecek nesi var ki ya? Oturup biber mi yiyeceğiz hep beraber? Bizi dinliyorlar herhalde. O zaman sessiz konuşalım Şakir. Buradan kurtulmamız lazım. Peki tamam Canan. O zaman dikkatli bir şekilde etrafa bakalım. Ya bizi kamerayla gözetliyorlarsa? Yok yok, ben baktım. O kadar da teknolojik değillermiş. Şimdi etrafı iyice bir inceleyelim bakalım. Buradan kaçış planımızı ona göre yaparız. Bu arada ben de elmamı yiyeyim Şakir. Evet, burada bir tane dolap var. Acaba dolabın içinde neler var? Sadece tuvalet kağıdı varmış. Hay Allah tüh. Bir tane tuvalet, bir tane musluk, bir tane çiçek. İnanmıyorum. Burada bir tane havalandırma var. Bunu hemen Canan'a söylemem lazım. Başka? Çiçek sulama aleti. Sanki her şeyimiz tam da çiçek sulama aletimiz eksik kalmış. Çatallı kaşıklı bir tane pano. Ayna. Oo, burada dijital bir şey de var. Canan bak bak. Hiç fark etmemişiz daha önceden. Bizim bebeklik resimlerimizi de koymuşlar. Ve bir tane de yemek aldığımız alan. İşte bu kadar.
Acaba buradan çıkamayacak mıyız Şakir? Bir daha ailemizi hiç mi göremeyeceğiz? Neyse Canan, sen elmanı yedin mi? Bir kerecik ısırdım sadece. İyi tamam, ben de bir iki kere ısırayım da aklım başıma gelsin. Şakir, kulaktan kulağa oynayalım. Bu halde nasıl oyun düşünebiliyorsun Canan? Oyun düşünmüyorum tabii ki de. Dinleme cihazları vardır diye sessiz konuşalım diyorum. Aklına gelen bir şey var mı? Şu bize yemek verilen pencere. Acaba orası bir asansör mü? Ne dersin? Ne duruyorsun? Hadi bak bak. Biliyorsun filmlerde hep asansör boşluğundan kaçıyorlar. Maalesef Canan, burası bir asansör boşluğuna benzemiyor. Bir ışık var ama belki de onların odasına çıkıyordur. Sen bu karton evi iyice gezdin. Başka neler vardı peki? Aa, buldum buldum. Bir tane de havalandırma var. Havalandırma mı? Hani nerede? Gel gel bak burada. Filmlerde havalandırmalardan da kaçıyorlar. İlk önce havalandırmayı yerinden sökmemiz lazım. Yine filmlerde erkek gücünün daha fazla olduğunu söylüyorlar. Hadi yerinden sökmeye çalış bakalım. Tamam Canan, çalışacağım. Şuradan biraz ittirelim. Olmadı. Bir de şuradan ittirelim. Maalesef çok iyi vidalamışlar sanki. Acaba diyorum şuradaki teknolojik aletin kablolarıyla mı oynasak? Sen onun düğmelerine bir bassana. Bakalım neler olacak. Tamam Şakir. Renkler yandı söndü sanki. Ama yine de hiçbir değişiklik olmadı. Bir de öbür düğmelerine bas bakalım ne olacak. Emin misin Şakir? Ya kötü bir şey olursa? Her yolu denememiz lazım Canan. Peki o zaman. Bastım. Canan, nasılsın? Hadi kalk. Fırtına fena esti yalnız. Kaçış planları suya düşüyor gibi. Peki ne yapacağız şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Bazı filmlerde de dolabın içerisinden bir kapı oluyor. Gel bakalım, belki bir sürprizle karşılaşırız. Gerçekten de bunun arkasında bir karaltı var. Ne diyorsun Şakir? Doğru mu gördün acaba? Evet Canan, evet. Eğil de bak. Peki sen bir girmeyi dene bakalım. Yalnız dikkatli ol lütfen. Şakir, nereye çıkıyor orası? Canan, karanlık bir yer burası. Ama çok pis bir yer, haberin olsun. Ya böcekler de var mı? Evet Canan, epey bir böcek var. Hay Allah ya. Tüh, acaba hiç çıkmasam mı ben? Oo, Şakir, ne oldu ne oldu? İyi misin? Evet, galiba bir böcek beni ısırdı. Yapma ya. Şuralarda bir sprey falan yok mu? Neyse, hapishanede kalmaktansa böcekler tarafından ısırılmak bin kat iyidir. Sıkı dur. Geliyorum Şakir.
Ay inanmıyorum. Şimdi garip garip yaratıklar çıktı karşımıza. Bizi ısırırlar mı acaba? Canan, çaktırmadan yavaş yavaş yürüyelim. Hoş geldiniz Canan ve Şakir. Yolculuğunuz nasıl geçti? Seni gördüğüme çok sevindim. Canım Necati abim benim. Ay ne kadar özlemişim sizleri. Canan, abartma istersen. Abartmasın var Necati abi. Başımıza gelmeyen kalmadı. E hepsini biliyoruz Şakir. Nereden bileceksiniz ki? Karton bir hapishanedeydik. Aç kaldık. Kaçmaya çalıştık. Bir sürü değişik değişik yaratıklar gördük. Aa baba, senin ne işin var burada? Abartmayın canım. Biz de geçtik az önce aynı yollardan. Evet, Mirket söz verdi. Bana tam iki tane gofret verecek. Tamam Uyuz Tanju, vereceğiz dedik ya. Çocuklar, şu anda şaşkın olabilirsiniz. Ama sadece bir simülasyonun içindeydiniz. Nasıl yani? Yaşadıklarımızın hepsi birer hayal ürünü müydü? Öyle de diyebiliriz yani. Bu yeni icadım ve ilk gönüllüleri sizlerdiniz. Bir saat sonra her şeyi tam olarak hatırlarsınız, merak etmeyin. Ama ben çok korktum. Korkma kızım, ben hemen arkandaydım zaten. Necati, oyun bitti. Artık gözlüklerini çıkartabilirsin. Yok ya, ben böyle çok mutluyum Mirket. Mutlu mu?